Herkese merhaba. Dünyaca ünlü futbolcu Dani Alves'in intihar ettiği iddia edildi. Onlarca kupa kazanan Barcelona ve Brezilya'nın efsane futbolcusu Dani Alves'in intihar ettiği iddia edildi. Cezaevinde tutuklu bulunan Dani Alves'in intihar ettiği iddia edildi. Sosyal medyada dünya gündemine oturan olayla ilgili resmi açıklama yapılmadı. Alves'in son durumu merak konusu oldu. Barcelona kentindeki bir diskotekte 30 Aralık 2022 gecesi 23 yaşındaki bir kadına cinsel saldırıda bulunmakla suçlanan Alves, 20 Ocak'ta Meksika'dan Barcelona'ya geldikten sonra gözaltına alınmış, ardından çıkartıldığı mahkemece tutuklanmıştı. Alves'in manken eşi Joana Sanz'la cinsel saldırı iddialarının ardından Brezilyalı futbolcudan ayrıldığını açıklamıştı. Kariyerinde Sevilla, Barcelona, Juventus, Paris Saint-Germain ve Sao Paulo gibi takımlarda oynayan Alves'in cinsel saldırı suçlamasıyla Barcelona'da tutuklanmasının ardından son olarak forma giydiği Meksika ekibi UNAM'daki sözleşmesi de feshedilmişti.